Kim bu saatte ya? Ablam bir haber mi var acaba? Rüya?
Merhaba Kerem.
Hayırdır bu saatte?
İçeri girebilir miyim?
Tabii tabii gel. Bizim evin yolunu hatırlayabildin en sonunda.
Nasıl yani?
Ya uzun zamandır uğramıyordun.
Kerem biliyorsun kafam çok karışık. Kime danışacağımı, kimden yardım alacağımı bilmiyorum. Ne olur yardım et.
Tamam dur sakinleş, tamam otur şuraya sen. Otur ben sana su getireyim. Kaybolma bir yere. İşte suyunuz.
Teşekkür ederim.
Anlat bakalım.
Kerem biliyorsun ben okuldan ayrıldım. Kursa devam ediyorum.
Evet öğrenmiştim.
Konservatuar sınavları benim için çok önemli. Kursa gidiyorum ama 2 aydır parasını ödeyemiyorum. Ayrıca param yok ve bu yalanı taşımaktan çok sıkıldım.
Rüya bence babana durumu açık açık söylemelisin.
Yapamam bunu.
Niye?
Onu üzmekten çok korkuyorum Kerem. Onun benimle ilgili hayalleri var.
Senin hayallerin Rüya. Değer verdiğin şeyler için savaşmazsan yaşamanın ne anlamı kaldı?
Haklısın. Çok garip.
Garip olan ne?
<laughs> Bir an için Afet Hoca ile konuşur gibi hissettim kendimi.
Rüya. Hoca camide, hoca camide.
Bak işte.
<laughs> Normal, ablam benim o. Yaşadığımız ilişkiler bile insana çok şey öğretiyor.
Doğru. Seninle konuşmak gerçekten çok rahatlattı beni Kerem. Arkadaşlığın için teşekkür ederim.
Önemli değil. Arkadaş değil miyiz? Bu kim bu saatte?
Afet Hanım. Afet Hanım açın kapınızı, Rüya kayıp. Afet Hanım.
Ürperi abla odamda olmadığımı anlamış.
Tamam tamam sen burada kal. Sakin ol. Ben gidip kapıyı açayım yoksa kapıyı kıracağım.
Ya polis yok mu? Kızımı kaçırdılar. Afet Hanım imdat. Rüya. Ay canım kızım. Ay başına bir şey geldi zannettim. İyisin değil mi? İyisin, iyisin, iyisin. Afet Hanım. Huhu komşu. Afet Hanım. Afet Hanım. Afet Hanım.
Ürperi teyze. Ablam evde yok.
İkiniz yalnız mıydınız?
Ürperi teyze biraz sakin olsana.
Sen sus. Ablan yok, fırsattan istifade kızımdan yararlanacaktın değil mi?
Ürperi abla saçmalama lütfen.
Sen de sus. Şimdilik üvey babana söylemeyeceğim. Bir kereye mahsus. Çabuk eve yürü.
Ya Ürperi abla.
Yürü.
Ürperi abla. Çekiştirmesene beni.
Dışarı.
Ya Kerem kusura bakma, görüşürüz.
Görüşürüz Rüya.
Görüşürsünüz ama benimle görüşürsünüz. Zaten bu iş burada bitmedi. Ablanla konuşacağım ben bu mevzuyu.
Konuş Ürperi teyze. Benim için de konuş.
Ay. Ha, ne bu böyle hem suçlu hem güçlü ya? Allah'ım ailecek mi delisiniz nesiniz siz? Rüya. Nereye kayboldu bu kız? Rüya? Rüyacığım. Ay aman kapıyı da kapamış bu. Ay kız anası olmak ne kadar zor şeymiş ya. Keşke oğlan doğursaydım. Rüya. Melahat Hanım evde misiniz?
Hayatım, nasıl geçti tuvaletin?
Hı? Fesubhanallah. Sabah sabah bu nasıl sual Ürperi?
Metincim, bilmiyorum farkında mısın ama biz sabah dışında pek görüşemiyoruz. İki kişilik yatağımızı tek başına ısıtmak zorunda kalıyorum. Niye? Çünkü sen sürekli uçuşlardasın.
Ürperi, sabah sabah başlamayız. Zaten ben işe geç kalıyorum.
Tabii tabii.
Günaydın babacığım.
Günaydın canım.
Anneye günaydın.
Ürperi ablacığım sana da günaydın.
Günaydın.
Babacığım seninle bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii konuşalım.
Ürperi abla senin için bir mahsuru yoksa babamla özel.
Tabii yok. Özel konuları babanla konuşursun. Daha genel konuları da benimle konuşursun. Nedir bunlar? Futbol, moda, kağıt katlama sanatı falan.
Ürperi, iki satır laf edecek kız müsaade edersen.
Benim odama geçebilir miyiz?
Tabii canım, gel.
Metincim, ben çok yaratıcı bir kahvaltı hazırlayacağım. Biliyor musun?
Evet, seni dinliyorum.
Babacığım belki kızacaksın ama...
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Yok öyle bir şey değil baba.
Ha.
Ben okuldan ayrılmak istiyorum baba.
Ne? Nasıl yani? Ne diyorsun sen Rüya?
Baba okulumu sevmiyorum.
Aha, Metin, ay reçel yaptım bak bir tadına bak. Çam yaprağı reçeli.
Ürperi, burada özel bir şey konuşuyoruz.
Benim reçelim de özel ilk defa yapılıyor. Parktan topladım.
Karıcığım, ben birazdan senin yanına gelirim. Hem reçelinden yerim hem de konuştuklarımızı anlatırım, tamam mı?
Tabii ben anladım. Siz baba kız beni evden kovmaya çalışıyorsunuz. Sana da emzirdiğim sütler haram olsun Rüya.
Ürperi, burada önemli bir şey konuşmaya çalışıyoruz.
Ha, ben önemsizim yani. Allah benim belamı versin.
Ne demek o canım?
Yo yo versin, versin.
Gel, gel bak. Evet, anlat bakalım.
Baba ben kaydımı dondurdum. Mutlu olduğum işi yapmak istiyorum.
Peki, iyi düşündün mü?
Düşündüm. Kızdın mı?
Yok, kızmadım ama keşke baştan birlikte düşünseydik. Neyse, bu senin kararın. Sen de artık kararlarını kendin verebilecek yaştasın. Bana sadece destek olmak düşer.
Canım benim. Sen babaların bir tanesisin biliyor musun?
Sen de kızların bir tanesisin.
Ay bunlar baba kız ne karar aldılar içeride öyle ya? Ya ay Metin beni boşuyor, bu sefer kesin boşanıyoruz. Ay gençliğimi, yıllarımı verdim sana, yazıklar olsun Metin sana. Ya.
Sen burada mıydın Ürperi?
Bravo Metin. Bir şey soracağım. Mahallelinin suretine nasıl bakacaksın? Demezler mi ki Metin Bey, Metin Bey, siz koskoca uçakları idare ediyorsunuz da bir karınızı idare edemediniz. Yok sana reçel meçel. Bak bir şey daha söyleyeceğim. Rüya ve reçel kavanozları boşansak da bende kalıyor. Bunu da bilgi olarak söyledim.
Ürperi! Ürperi!